Ayaz Müzik olarak hazırladığımız kısa ve uzun sap bağlama metot kitaplarımız çıktı. Bu ve kanalımızda yer alan tüm bağlama eğitim videolarının notalarına kitaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgiler açıklama bölümünde yer alıyor. Unutmayalım ki hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez. Bu bölümde Şehnaz Longa adlı eserimizin ikinci geriye kalan kısmını inceleyeceğiz. Elimizden geldiği kadar her zamanki gibi size aktarmaya çalışacağız. Birinci bölümü izlemeyip etüt etmeyenler varsa şurada beliren linke tıklayıp birinci bölüme ulaşabilirler. Eğitimin detaylarına yine girmeden önce diğer videomuzda yaptığımız gibi yine 5 adet Türküler Ayaz'da kısa sap bağlama metot kitabımızı hediye olarak göndereceğiz. Yanında takım teli ve mızrapları da yer alacak. Açıklama bölümündeki WhatsApp numarasından bizlere ulaşan ilk 5 şanslı kişiye gönderim yapacağız. Yine açıklama bölümünde n11.com üzerindeki mağazamızın linki var. 24 saat içerisinde kısa sap bağlama metot kitabımızı sipariş eden 50 şanslı kişiye de takım tel ve yedek mızraplarını da hediye olarak göndereceğiz. 50 kişiye tamamlamak şart değil. 5 kişi olur, 24 saat içerisinde 10 kişi olur, fark etmez. Ne kadar gelirse biz onun yanında tel ve mızrabı da ekstradan hediye olarak göndereceğiz arkadaşlar. Evet, ikinci bölümümüzde eserin geriye kalan kısmını inceleyeceğiz. Geriye kalan kısmı biraz daha karışık itiraf etmek gerekirse. Burayı bir tamamlayacağız. Sağlam temelini kuracağız. Sonra da videonun sonunda en baştan en sona kadar tane tane işlemeye çalışacağız. Nerede benim tezenem? Evet. Önce ikişer ikişer iki ölçü olacak şekilde ben yine okuyorum. Sonra çalma tekniğine geçiyoruz. 4,5 ve hemen hemen 5 porte ilerlemiştik. 5. portenin son ölçüsünden başlıyorum. Notaları edinenler varsa. Es, la, sol, la, si, la, la, sol, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re. İki ölçü geldik. Şimdi burada S'yi tepeden bir alıyoruz ilk etapta. Es vuracağımız esnada da ikinci parmağımızı 10. perde la'ya getiriyoruz. O la'nın mızrabı yukarı doğru olacak. S'ten sonraki mızrap. Es, la, sol, sol diyez. Hatırlayın la bemollü anarmonik düşünüyorduk. Sol diyez olarak alıyorduk. Es, la, sol, la. Bunu yapıyoruz. S'ten sonra la yukarı, sonra aşağı yukarı aşağı. Es, la, sol, la, si. Si bemole döndüm artık. Birinci bölümde si bemol hiç yoktu. Şimdi si bemolde kullanmaya başladım. Si bemolü üçüncü parmağımla alıyorum. Es, la, sol, la, si, la. Burada noktalı bir dörtlük var. O yüzden uzattık. Si, la diyoruz. Es, la, sol, la, si, la. Aşağı doğru vuracağız. Pardon mızrabı. Hemen ardından da la'dan hiç hareket etmiyoruz. Yine la geliyor. La, sol, fa, sol.
Bakın la, sol, yine sol diyez. Fa'yı üst telden, fa natürelden. Üçüncü parmakla alıyorum. Fa, sol, 2 sekizlik. La, sol, fa, sol, la, si, la, sol. La, sol dedim fa'yı üst telden. Fa, sol'e döndüm tekrar. Sonra da 2 ve 3. parmakla la, si, la, sol. Yine sol diyez. Fa, mi, re. Burada farklı telleri farklı parmaklarla işleyeceğiz, farklı perdeleri. Fa, mi, re kalıbımız var. O kalıp da şöyle geliyor. Fa'yı yine 3. parmakla alıyorum üst tel 11. perde. Mi için en üst tele baş parmak kullanıyorum. Fa, mi çapraz mızraplarla. Fa, mi, re. Re de zaten 10. perde orta telde. 10 ve 11'i kullanıyorum. Fa için üst tel 11. perde 3. parmak. Mi için 10. perde üst tel baş parmak. Re için de orta tel 10. perde 2. parmak. Fa, mi, re. Yani la, sol, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re. Buna dikkat. La, sol, fa, pardon, la, sol, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re. Parmakları baskılı kullanacağız. Şimdi ilk iki ölçüyü çalıyorum. Es, la, sol, la, si, la, la, sol, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re dedikten hemen sonra es, sol, sol. Burada arkadaşlar şunu yapmamız gerekiyor. Bir tane es veriyoruz. S'e üstten mızrap vurmayacağız ama. Es, sol, sol dediğimizde üst tel Re'yi kapatacağız arkadaşlar baş parmakla. Re, orta tel sol açıkta kalacak. Alt tel solü de ikinci parmakla. Baş parmak Re kapatıyor. Orta boş sol açıkta. Alt solü de ikinci parmakla. Es, sol, sol. Bir dörtlük sol, bir sekizlik sol. Es, sol, sol. Natürel sole döndüm bakın. Sonra yine sekizlik es var ama yine tepeden vurmuyorum onu. Es, sol, sol dedikten sonra es, fa, fa. Burada da do, la, fa. Do üst tel, la orta tel, fa alt tel. Üçü aynı anda kapanıyor ve mızrap yine iki yukarı. Es, fa dörtlük, fa sekizlik. Es, fa, fa. Bu arada soller de yukarı. Es, sol, sol, fa, fa. Aralara es koyuyorum. Es, sol, sol, es, fa, fa. Hemen ardından da mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la. Burası biraz daha kolay gelecek. Mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la. Si bemol, do diyez kullanarak. Mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la.
Yani es, sol, sol, fa, fa, mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la şeklinde gelecek. 4 ölçü tamamladık. İsterseniz ben hızlıca burayı bir geleyim. Yani hızlıca <laughs> derken çok hızlı da okumayacağım. Es, la, sol, la, si, la, la, sol, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re. Es, sol, sol, es, fa, fa, mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la. İki ölçü daha okuyorum. Es, la, sol, la, re, do, si, la, sol, si, la, si, la, sol, fa, mi, re. Evet, şimdi burası kritik yerlerden bir tanesi daha. Es var, tepeden bir tane es vuruyoruz. Es, la, sol, la. Yine es'ten sonraki la yukarı. Es, la, sol, la dedikten sonra si değil de şimdi ikinci parmakla re'ye geliyorum arkadaşlar. 17. perde alt tel re. Es, la, sol, la, re. Bakın buna dikkat, nokta atışı yapmam lazım. Es, la, sol, la, re, do. 17 idi. 16, 15. perde do diyez. Normalde re bemol geçer ama biz burayı do diyez olarak da anarmonik düşünebiliriz. Re, do. Bir tane noktalı dörtlük re, bir tane sekizlik do. Hemen ardından da si, la, sol, si, la, si, la, sol, fa, mi, re. Bu bölgedeyiz yine. Si, la, sol, si, la, si, la, sol, fa, mi, re. Bu pozisyonlarda parmak numaralarının ne olduğunu iyi anlamak çok önemlidir. Parmak numaralarını eksik, hatalı, yanlış gelirseniz arkadaşlar pozisyonlar arasında geçişlerinizde hep bozuk bir şekilde ilerler. Farklı bir parmak kullanmayın. Sistem bu şekilde. Ha, bazen işte 3'ü getiremezsin, serçeyi basarsın, parmak çok kısadır. Bu tür şeyler de olabilir ama. Evet, şimdi şuradaki detayı bir daha geçeceğim. Es, la, sol, la, re, re, do, si. Bakın re'den sonra üçüncü parmakla si bemole geliyorum. Es, la, sol, la, re. 2'yi koyuyorum pardon. Es, la, sol, la, re, do. 3 ile si, la, sol, si, la, si, la, sol, fa, mi, re. Hemen ardından da es, si, la, sol, fa, mi, re, do, re, fa, la, fa, re, do, re, fa, mi, re, do, si bölümü geliyor. Son iki ölçü burada röpriz var çünkü. Es, si, la, sol, fa, mi, re, do, re, fa, la, fa, re, do, re, fa, mi, re, do, si. Burası biraz daha kolay, kolay geliyor.
Es, si, la, sol. Bunu yapıyoruz. Si bemol, la, sol diyez diyoruz. Hemen ardından fa, mi, re, do, re, fa, la, fa, re, do, re, fa, mi, re, do, si. Es, si, la, sol, fa, mi, re, do, re, fa, la, fa, re, do, re, fa, mi, re, do, si. Çok iyi geldiğimize inanıyorum. Şimdi röpriz var burada. Röpriz olacak şekilde ben burayı bir çalayım baştan sona kadar. Sonra 3 portelik bir yer kaldı. Ondan sonra da en başa döneceğiz. Hadi tane tane geliyorum. Parmak sayıları, yönler çok önemli. Dikkatli olun. Es, la, sol, la, si, la, la, sol, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, es, sol, sol, es, fa, fa, mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la, es, la, sol, la, dikkat, re, do, si, la, sol, si, la, si, la, sol, fa, mi, re, es, si, la, sol, fa, mi, re, do, re, fa, la, fa, re, do, re, fa, mi, re, do, si, la, la, sol, la, başa, si, la, la, sol, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, es, sol, sol, fa, fa, mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la, es, la, sol, la, dikkat, re, do, si, la, sol, si, la, si, la, sol, fa, mi, re, es, si, la, sol, fa, mi, re, do, re, fa, la, fa, re, do, re, fa, mi, re, do, si diyoruz ve son bölüme geliyoruz. Önce okuyacağım, ardından da çalma tekniğine değineceğiz. La, mi, re, do, re, mi, fa, sol, si, la, sol, fa, mi, re. Es, re, do, si, la, sol, si, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, si. Bilerek buraya kadar okuduğum iki porte daha kalıyor ama aynısı. Bir kez daha okuyayım, uzun okuduğum, yani 4 ölçü okuduğum için. Es, mi, re, do, re, mi, fa, sol, si, la, sol, fa, mi, re. Es, re, do, si, la, sol, si, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, si. Evet. Şimdi burada yine bir tane es alıyorum ve üst bölgeye geçtim. Es, mi, re, do, re, mi, fa, sol. Sol diyezi sık sık kullanıyorum. Birinci parmakla sol diyeze geldim. Bakın. Es, mi, re, do, re, mi, fa. Bir ile sol. Si, la, sol, fa, mi, re. Yine si bemoldeyim. Sol, si, la, sol, fa, mi, re. Birinci bölümde genellikle si natürel kullanmıştık. Hatta hepsini hemen hemen si natürel kullandık. İkinci bölümde de si bemol ağırlıklı gidiyoruz. Buna dikkat edelim. Es, mi, re, do, re, mi, fa, sol, si, la, sol, fa, mi, re. Es, re, do. Bakın burada es, re, bir tane dörtlük noktalı re, sonra da sekizlik do. Es, re, do, 2 ve 1 ile si, la, sol, si, si, la, sol, si. Bir daha buraya yapalım. Es, re, do, si, la, sol, si. Bunu tamamlıyoruz. Hemen ardından da şu üst telde kullandığımız mi fa kalıbı. Mi fa 5 ve 3 ile mi fa aşağı yukarı mızrap, sol la, mi fa sol la sol, mi fa sol la sol. Bu kalıbı alıyorum. 5 mi 3 fa 1 sol diyez 2 la. Mi fa sol la sol fa mi re do re mi fa mi re do si. Mi fa sol la sol fa mi re do re mi fa mi re do si. Bakın farklı bir pozisyondan farklı bir pozisyona. Mi fa sol la sol fa mi re do re mi fa mi re do si. Mi fa sol la sol fa mi re do re mi fa mi re do si. Şimdi bu porteyi tekrar alıyorum. Es, mi, re, do, re, mi, fa, sol, si, la, sol, fa, mi, re. Dikkat. Es, re, do, si, la, sol, si, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, si. Hemen ardından es, mi, re, do, re, mi, fa, sol, si, la, sol, fa, mi, re. İlk iki ölçüsü aynı duyduğunuz üzere. Sonra da es, si, la, sol, fa, mi, re, do, re, fa, la, fa, re, do, re, fa, mi, re, do, si. Benzer bir bölüm geliyor. Şimdi Ben son bölümü de, dolap tekrarı da var burada. 3 portelik tek röpriz olan bölümü de çalacağım. Ardından en baştan en sona kadar noktadan virgüle dikkat ede ede geleceğim. Haydi bakalım. Es, mi, re, do, re, mi, fa, sol, si, la, sol, fa, mi, re. Es, re, do, si, la, sol, si, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la, mi, re, do, re. Devam ediyorum. Fa, sol, si, la, sol, fa, mi, re. Es, si, la, sol, fa, mi, re, do, re, fa, la, fa, re, do, re, fa, mi, re, do, si. Başa la, mi, re, do, re, mi, fa, sol, si, la, sol, fa, mi, re. Es, re, do, si, la, sol, si, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la, mi, re. Devam. Mi, fa, sol, si, la, sol, fa, mi, re. Es, si, la, sol, fa, mi, re, do, re, fa, la, fa, re, do, re. İkinci dolaba geçti. Re, fa, la, fa, re, do, re deyip ikinci dolapla bitirdi. Şimdi birinci bölüm gibi aslında çok fazla oyalamadı, yani 15-16 dakikalardayız şu anda neredeyse. Ben en baştan etüt yapmak istiyorum en sona kadar tane tane gelerek inşallah hata yapmayız. Sizlere doğru şeyleri, doğru düzgün olan şeyleri öğretmeye, göstermeye, aktarmaya çalışıyoruzdur. Evet, en baştan sessiz okuyacağım biraz, bağlamayı daha çok duyun. La, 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 do, si, la, sol, la, sol, la, sol, la, sol, fa, sol, la, si, re, do, si, la, do, si, la, sol, si, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, re, mi, fa, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi. İkincisi la, sol, la, la, sol, la, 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 do, si, la, sol, la, sol, la, sol, la, sol, fa, sol, la, si, re, do, si, la, do, si, la, sol, si, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, fa, la, fa, re, do, re, fa, mi, re, do, si. Devam. La, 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 do, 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 mi, mi, la, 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 do, do, mi, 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 sol, la, sol, fa, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, re, do, si, la, sol, si, la, sol, fa, mi, re, la, do, mi, do, la, do, mi, do, la, do, mi, do, la, la, do, mi, do, la, do, mi, Do, la, do, mi, do, sol, la, sol, fa, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si, re, fa, la, fa, re, do, re, fa. Tekrar si, la, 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 do, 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 mi, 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 la, la, do, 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 mi, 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 sol, la, sol, fa, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, re, do, si, la, sol, si, la, sol, fa, mi, re. İkinci la, do, mi, do, do, mi, do, la, do, mi, do, la, la, do, mi, do, la, do, mi, do, la, do, mi, do, sol, la, sol, fa, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si, re, fa, la, fa, re. İkinci bölüm. Es, la, sol, la, si, la, la, sol, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, es, sol, sol, es, fa, fa, mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la. Devam. Es, la, sol, la, re, do, si, la, sol, si, la, si, la, sol, fa, mi, re, es, si, la, sol, fa, mi, re, do, re, fa, la, fa, re, do, re, fa, mi, re. Röpriz. Es, la, sol, la, si, la, la, sol, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, sol, sol, fa, fa, mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la, es, la, sol, la. Dikkat. Re, do, si, la, sol, si, la, sol, fa, mi, re, es, si, la, sol, fa, mi, re, do, re, fa, la, fa, re, do, re, fa, mi, re, do, si. Devam. Es, mi, re, do, re, mi, fa, sol, si, la, sol, fa, mi, re. Dikkat. Es, re, do, si, la, sol, si, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la. Devam. Mi, re, do, re, mi, fa, sol, si, la, sol, fa, mi, re, es, si, la, sol, fa, mi, re, do, re, fa, la, fa, re, do, re, fa, mi, re, do, si. En başa la, mi, re, do, re, mi, fa, sol, si, la, sol, fa, mi, re. Dikkat. Es, re, do, si, la, sol, si, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la, mi, re, re. Devam ediyoruz. Fa, sol, si, la, sol, fa, mi, re, Es, si, la, sol, fa, mi, re, do, re, fa, la, fa, re, do, re. Evet, bunu tamamladık. Bundan sonra gelecek eser hem hareketli bir eser hem de içerisinde bunun gibi değil çarpma çekmeleri bol bol bulunduran, içerisinde yine komalı sesler olan bir eser. Güzel de bir eser. Tanıdık, yine tanıdık bir eser. Onu da sürpriz <laughs> olsun diyelim ona da. Haydi görüşmek dileğiyle diyoruz. Herkese başarılar. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama eğitim videolarımıza erişebilir ve ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.